Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Ee, agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere hiç yapmadığım bir şey, e, hiç yapmadığım bir şey işte yapacağım bu videoda. Ee, çok e, sorulan e, şeylerden biri bu. E, bu minimap'in kurulumunu e, anlatacağım. Minecraft'taki minimap'in kurulumunu ve onun kurulumunu yapabilmemiz için gerekli olan modloader'ın kurulumunu anlatacağım sizlere. Ee, bugün e, cumartesi işte on sekiz Şubat. Şu an videoların yüklenmesini bekliyorum ancak yüksek kalitede biraz yükleyeyim dedim. İşte görüyorsunuz video daha neredeyse iki saat var yüklenmesi ve ardından Left four Dead videosu da var daha. Ee, siz tabi büyük ihtimalle bu videoyu onlardan sonra göreceksiniz. Çünkü daha onlar yüklenecek, sonra bu yüklenecek. Ee, her neyse, şimdi e, anlatımımıza geçelim. Ee, şimdi bizim için gerekli olan iki şey var. İkisinin de linki video açıklamasında var. Bunlar ModLoader ve e, Rei's Minimap, e, Ray Minimap ya da nasıl demek istiyorsanız e, üç. Ben buradaki anlatımı sizlere Minecraft bir nokta bire göre yapacağım. Yani o yüzden e, bir nokta sekiz için olmadı ya da işte bir nokta sıfır için olmadı falan e, diye yorumlar atmayın. Bu bir nokta bir için, Minecraft bir nokta bir için. Bunu bir açıklığa getirelim. Şimdi ee, sen bir git. İlk önce modloader'ı kuracağız. Modloader'ı nasıl kuracağız? Ee, ilk önce geliyoruz. Ee, bilgisayar e, C e, kullanıcılar, kendi kullanıcı adınız, app data, roaming, Minecraft, nokta Minecraft. Ee, burada bin'e giriyorsunuz ve e, Minecraft adlı bir e, Java dosyası var, e, jar dosyası var. Ee, buna sağ tıklıyorsunuz, e, birlikte aç deyip WinRAR'la açıyorsunuz. Buraya kadar geldiyseniz şimdi e, ayrıca biraz önce ne çıktı ya öyle, bir dakika. Şunları aşağı atalım. Modloader'ı açalım. Eee Ulan WinRAR'ın lisansını alsam ne olacak sanki ya? Allah Allah. Adama bak ya. WinRAR'ın lisansını al diyor. Sen ne işime yarayacak WinRAR'ın lisansı? <laughs> Şimdi her neyse. Ee, <laughs> şimdi Minecraft e, jar dosyasını açtıysanız, e, Modloader'da açtıysanız şimdi Modloader'daki tüm dosyaları alıyorsunuz. Şöyle yanlışlıkla klasöre falan atmamanız için şöyle biraz aşağı inin. <laughs> Minecraft jar e, dosyasında alın, bırakın. E, tamam deyin.
Dosyaları, modloader'daki dosyaları e, Minecraft e, jar dosyasının içine attık. Ve bu işlemden sonra arkadaşlar unutmamanız gereken, kesinlikle yapmanız gereken bir şey var. Meta in, meta-inf diye bir dosya var Minecraft nokta jar dosyası içerisinde. Onu mutlaka silin. Yoksa büyük ihtimal e, hata falan alırsınız. Şimdi onu da siliyoruz. Bu silelim. Evet, silelim anam. E, meta-inf dosyasını da sildik. Minecraft e, jar dosyası iç- içerisindeki işimiz bitti. Modloader'la da şimdi <clears throat> e, şimdi oyunu bir açalım. Tabi yine hata falan verirse. Evet. Şimdi deneyeceğiz birkaç defa daha. Aa, neyse, tamam. Ee, şimdi isterseniz bu arada e, şurada e, sağ tıklayıp yeni bir klasör oluşturup mods diye bir klasör oluşturabilirsiniz Minecraft e, klasörünün içerisinde. Bu mine, nokta Minecraft klasörü var ya, işte app data roaming'den falan geldik. Orada bir tane mods klasörü isterseniz oluşturabilirsiniz ya da oluşturmak istemiyorsanız e, direkt oyuna girin. Oyunun yüklenmesini bekleyin. Also bak ne diyor? Also try Terraria diyor. Terraria'yı da deneyin. Ya, denemenize gerek yok da tabi. Ee, burada mods diye bir klasör zaten oluşuyor. Oyuna e, modloader'ı kurduktan sonra oyuna girdiğinizde mods diye bir klasör oluşuyor. Şimdi oyunu kapatalım. Ee, Rei's Minimap işte burada. Ee, şimdi mods klasörüne giriyoruz. Rei's Minimap'i sağ tıkla, kopyala. Buraya yapıştırıyoruz. Oyunumuza tekrar giriyoruz. Ve yine hata veriyor. <laughs> Yine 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 böyle hata böyle hata veriyorsa sürekli deneyin. Başka bir çözüm yok yani ona. Enter game dedik. Ee, bu arada komple sildim ben e, şey falan gösterebilmek için, sizlere bunu gösterebilmek için kendi Minecraft'ımı sildim. Ne, yani yedeğini alıp da sildim, o kadar da mal değilim. <laughs> Single player işte, hemen create new world diyelim. Ee, e, t li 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 li. Ee, hemen create new world diyoruz. Building terrain, evet, bekleyelim biraz. Ee, hem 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 hadi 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 hadi. Saving chunks, hadi bebeğim. Hadi. Evet. Ve işte minimap ve ahtapotlar.
Ee, işte minimap'iniz hazır. Ee, minimap'in menüsüne şurada E'ye girelim de. Heh. Kessin çenesini. Yalnız adaya düşmüşüm lan. Ne güzel harita lan bu. Ben bu haritayı kaydedeyim. Bir dakika, bu haritada oynanır ki. Bu haritada oynanır ki. Ee, <laughs> şimdi e, minimap'in menüsüne girmek için M'ye basıyorsunuz. Burada işte ayarları falan ayarlayabilirsiniz. Dead point'i açın mutlaka. Eğer ulan e, ben eşyalarımı kaybetmeyin falan diyorsanız dead point'i mutlaka açın. Waypoint'e tıklayıp işte add dediğinizde waypoint oluşturabilirsiniz. Waypoint'te işte evinizi ya da önemli noktaları falan kaydedip işte gidebilirsiniz. Ee, evet. Minimap'imiz hazır. Ee, e, hem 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 e, bir sonraki ta- e, eğitim videosunda da gösterim videosu, artık ne demek istiyorsan eğitim videosu hoş durdu. Ee, save and quit title diyelim. Ee, bir sonra <laughs> Follow the Train C J, Allah'ım ya. Manyaklar lan bunlar. Niye G T A San Andreas'e gönderme yapmışlar ki? Neyse. <laughs> Ee, bir sonraki e, eğitim videosunda da sizlere Minecraft'ı e, eğer ben de tabi adam akıllı bir şekilde, düzgün bir şekilde yapabilirsem e, Minecraft e, multiplayer Hamachi'den oynama için e, video e, şey yapacağım. E, o da bayağı soruluyor. E, şimdi ben e, neden yani öğrenmem gerek dedim. Çünkü ben de bilmiyorum. Genelde Cihan kuruyor sunucuyu. Cihan'a söylerim, anlatır ya da işte Cihan'la beraber işte açarız X-Fire'ı, o anlatır. Ben buradan işte denerim, işte öyle bir şeyler yaparız. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, eğer yararlı olduysa bu video size, e, abone olun ve e, like vermeyi unutmayın YouTube'da. Ee, abone de olun yani, abone olmak güzel şeydir. Ee, Ajda Pekkan'ın da dediği gibi aboneyim abone diye gezebilirsiniz. Ee, her neyse. <laughs> Bir sonraki eğitim videosuna kadar e, kendinize e, iyi bakmayı unutmayın. E, hoşça kalın.